Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzun ana başlığının açıklamasını baştan yapayım ki az sonracılardan olmadığımız için merak edenlere en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyerek meraklarını giderelim. Bizim bu videodaki savımıza göre, savunduğumuz düşünceye göre aslında ilk başında olduğu gibi, yani ben AKP'nin dedesinin Demokrat Parti olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla zihniyet olarak benim için AKP Demokrat Parti zihniyetinin devam eden bir halidir. Bu bakış açısıyla AK Parti'nin CHP ile zihniyet olarak bir gram dahi farklarının bulunmadığını iddia ediyorum. Burada tarihsel olarak bunu açıklayacağım. Şimdi derin bir meseleyi, daha doğrusu bir sorunu açıklayabilmek için ya da teşhis koyabilmek için malumunuz psikolojide geçmişe dönmek, çocukluğuna dönmek vardır. Biz de efendim bu günümüzün siyaset sorununun başlangıcına dönmemiz gerekiyor ki bana göre burada CHP ile Demokrat Parti'nin ayrıştığı noktadan ki duruma bir göz atmamız gerekiyor. Efendim siyasetin çocukluğu, günümüzün modern Türkiye siyasetinin çocukluğu benim açımdan <clears throat> tam bu noktada başlıyor. Burada önce bir İsmet İnönü'nün karakterine çok iyi bakmamız lazım. Atilla İlhan'ı okuduğunuz zaman Atilla İlhan çok çok Atatürk CHP'si ile İsmet İnönü CHP'sinin arasındaki farkı vurgular. Büyük bir fark vardır Atatürk'ün CHP'si ile İsmet İnönü zamanında evrimleşen, değişen CHP arasında büyük bir fark vardır. Bunun da sebebi İsmet İnönü'nün bir bürokrat olmasından, bürokrat yapısında, karakterinde olmasından kaynaklanıyor. Yani bir dünya liderinden Türkiye Cumhuriyeti birdenbire bir bürokrata devrolmuştur ve bürokratların kafası şöyle çalışır: kontrol edemediğin her şeyi engelle. Maalesef bu kötü alışkanlık aslında Osmanlı'nın son dönemindeki bürokrasinin zihniyetidir. Yani bu bir kişiye mahsus değil, bir kurumsallaşmış bir zihniyettir. Ve bu zihniyette ne vardır? <clears throat> Bu bürokratlar çok elitisttir. Halkı da umursamazlar. İtelerler, ötelerler, gözleri de görmez halkı ve varsa yoksa nasıl kontrol ederiz? Biz nasıl kontrol ederiz? Kontrol edemedin, yasakla bitir.
Dolayısıyla Atatürk birçok şeyin önünü açmaya çalışır iken, çabalar iken, birçok şeyin önünü açmış iken, açamadıklarını açmaya çalışıyor iken, ömrü vefa etseydi daha neler olacaktı bilemiyoruz. İsmet İnönü'nün döneminde kontrol edemediği her şeyi engelleme alışkanlığı göze çarpıyor. <clears throat> Ve bu dönemde maalesef de çok büyük bir sorun, yani Dünya Savaşı gibi bir sorunla karşılaşıyor. Her neyse o dönemde ki CHP'de, yani İsmet İnönü'nün liderliği altındaki CHP'deki dönüşüm Osmanlı'nın o eski bürokratik tavrına doğru evriliyor. Ve çok çabuk da taraftar topluyor ve CHP birdenbire CHP kadrolarını biraz da faşizan bir zihniyete bürünmüş olarak ve halkı önemsemeyen ve her şeyi kontrol etmeye çalışan ve elitist olan, yani her şeyi biz biliriz, kimse de bizden başka bilemez zihniyetinde idiler. Ve burada <clears throat> kendilerini neredeyse ülkenin kralı ilan ettiler. Belki de kendilerini İttihat Terakki'nin devamı da sayıyorlar, bilemiyorum. Ve bu, biliyorsunuz, bu zihniyeti Atatürk Türk siyasetinden uzaklaştırmak için elinden geleni yaptığı halde birdenbire Türk insanının üstüne bu zihniyet çöreklendi. O dönemde işte iç ve dış gereklilikler Türkiye'de çok partili bir siyasal sisteme geçişi zorladığı için mecburiyetten İsmet İnönü rıza göstererek bir çok partili siyasete olur verdi. Tabi olur vermesiyle birlikte yeni partiyi kim kuracak? Yeni parti nasıl kuruldu? Yani Demokrat Parti. Tıpkı dikkat ediniz Amerika'daki cumhuriyetçiler ve demokratlar ayrımı gibi Demokrat Parti'yi kuran insanların zihniyeti de oraya demek ki yönlenmiş ki onlar da kendilerini demokrat ilan ettiler. Bunlar cumhuriyetçi ise bize demokratız dediler. Fakat burada işte benim iddiamı nasıl diyelim pekiştirecek olan şeyi söyleyeyim ben. O da Demokrat Parti'nin daha dün CHP sıralarında oturan, daha dün CHP kadrolarında görev yapan insanlar tarafından temel olarak kurulmuş olmasıdır. Bakın bunu unutmayın. CHP'liler kurdular Demokrat Parti'yi. CHP zihniyeti kurdu Demokrat Parti'yi. İşte burası önemli ve sonuçta neye dönüştü? Dikkat edin. Şimdi dönüp bakıyoruz. Bir zaman atlaması yapalım. Geçmişten bugüne. Aynı elitist tavır, aynı halkı önemsemeyen tavır hortladı mı hortlamadı mı? Evet, bu soruyu kendimize sorarak tekrar geri dönüyorum. Demokrat Parti o dönemde Nasıl siyaset yapacaktı? CHP gibi yapamazdı tabii. En güzeli CHP'yi ötekileştirmekti. Yani onlar ötekiler oldular ve halka gülücükler dağıtmalar, küçük minicik sizden yanayız, biz halktanız, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız vaatleriyle iktidara geldiler. Elbette ki o dönemde CHP işte kurucu partidir, CHP Atatürk'ün partisidir, CHP devletin sahibidir zihniyetinde bir grup insan, bir oy oranı vardı elbette. Ancak daha sonrasında Demokrat Parti'nin o siyasi kıvraklığına, işte halktan yana olan konuşmasını, iş bitiriciliğine ile CHP'nin yarışamadığını, CHP'nin bilakis bürokratik tavırlarla, halka olan soğuk yüzüyle kendini yiyip bitirdiğini de görüyoruz. Ve daha sonra aslında halk ara ara seçimlerde CHP'ye ne diyelim şanslar verdiyse de CHP bir türlü o bürokratik soğuk tavrını değiştiremedi ve sanki her iktidar alışında halkta bir korku vardı büyük ihtimalle. Bu gözlenebilir bir şey. Gelip aynı şeyleri yapar mı acaba diye ve bu bürokratik tavır aslında sadece CHP'de değil, CHP döneminde devletin bütün kurumları CHP'leşmişti. Yani o zihniyete bürünmüştü. Bunun içine ordu da dahildi ve halk orduya da aynı gözle bakıyordu. Yani CHP'nin ordusudur. Ve zaten ordudan da ne zaman böyle laiklikti, ne bileyim devletti vesaire gibi üst perdeden sesler çıkınca halk hep ürktü. Ve tersi hareketlerde bulundu. Yani nasıl ki CHP'den Demokrat Parti'ye sığındıysa aynı şekilde ordudan gelen açıklamalarda halk her zaman ürkmüştür. Yani uzaktan duyulan aslanın sesi gibi, aman gelmesin. Dolayısıyla Demokrat Parti aslında halkın bir sığınağıydı. Ancak Demokrat Partililer CHP'den bir farkı olmayan bu insanlar, CHP'lilerden farkı olmayan insanlar olmadıkları gibi görünmeye çalışıyorlar iken zaman içerisinde göründükleri gibi olmaya doğru evrildiler. Ve işte yemiş oldukları bu siyasi darbeler, askeri darbeler vesaire ile birlikte onlar daha da çok halkçı oldular. Daha çok halka yöneldiler, daha çok halka sığındılar ve dünyadaki konjonktür, yani dış güçler, dış mihraklar, kimse bunlar siyasal İslam'dan yana tavır koyunca Türkiye'deki siyasal İslamcılarla birlikte işbirliği yapmayı uygun gördüler. Çünkü buradan daha çok bir siyasi itibar, siyasi destek kazanabileceklerini, dışarıdan da siyasi destek kazanabileceklerini düşündüler ve bunu gerçekleştirdiler. Günümüzdeki siyasal durum budur. Yani Demokrat Parti'nin devamı olan Akparti ve zihniyetinin siyasal İslam ile işbirliği yapmasının nedeni de budur.
Ancak hiçbir zaman İslamcı olmayan, bana göre hiçbir zaman da halkçı olmayan bir zihniyet hep çıkarcı bakış açısıyla daha bir, nasıl diyeyim, beceriden uzaklaştı. Yani milletin AKP'ye sığınmasından bahsettik. Neden? CHP'nin o hatıralarda kalan baskıcı, soğuk, bürokratik yapısından ürken halkın AKP'ye sığınması. Neden? Çünkü bizden diyorlar, işte dürüst diyorlar, ondan sonra haktan yana diyorlar, halktan yana diyorlar. Fakat zaman içerisinde çok haktan yana ya da çok halktan yana olmadığını düşünenlerin sayısı arttığı halde gene de CHP'ye yanaşmak istemiyorlar. Neden derseniz, çünkü korkuyorlar. Çünkü hala CHP adına bangır bangır bağıran, elitist, bürokratik, halktan uzak yaşayan bir grup var. Ve bu grup tehditkar bir şekilde konuşuyor. Ve bu grup tehditkar bir şekilde konuşmaya devam ettikçe halk hiçbir zaman o tarafa dönüp bakmayacak. Eğer maksat AKP'nin gidişi ise ya bu insanlar susmalı, ya bu insanlar konuşma şeklini değiştirmeli ya da halkın güvenini artırmak adına AKP'nin içinden çıkan siyasi partilere destek verilmeli. Onların itibarları biraz daha artırılmalı. Çünkü maalesef henüz her ne kadar yeni CHP başkanı yarı Karaoğlan yarı eski CHP'li vasfında olsa da, ne kadar halka yakın duruyor olsa da bir türlü imajını, nasıl diyeyim, CHP'nin imajını tazeleyemiyor. Çünkü bir yandan da böyle altını oyanlar var diyelim, öyle diyelim. Kendilerini savunuyor zannederken aslında CHP'yi bombalayanlar ve halkın güvenini ürkütenler var iken maalesef yeni başkanın işi zor. O yüzden bana göre yeni çıkan partilere destek verilmeli diyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalınız.